Didim merkezden herkese merhaba. Didim'in en güzel konumuna sahip, Cumartesi pazarına yakın iki yüz metre mesafede, aynı zamanda terminale çok yakın, bütün ulaşıma yakın, hastaneye, eczanelere, alışveriş merkezlerinin merkezinde böyle güvenlikli bir site içinden ben size sıfır iki artı bir daire tanıtmaya çalışacağım. Dairemiz konum, lokasyon olaraktan tartışmasız en iyi yerinde. Bu dairemiz sitemizin ortak kullanımlı havuzu. Geniş şenzop alanları bulunan sitemize çok huzur içinde sakin bir yaşam sizi bekliyor bu yerde. dört milyon iki yüz elli pazarlıklı fiyatımız. Etrafını tanıttıktan sonra sırasıyla ben şimdi şöyle bir dairemizin içine doğru gidip dairemizi tanıtmaya çalışacağım. Şimdi apartmanımızın girişine girelim. Dairemizi tanımaya çalışalım. Çıkalım şimdi artık dairemizi detaylı şekilde tanımaya çalışalım. Girişimizin sol tarafında böyle bir geniş, rahat banyomuz, W C'miz, lavabomuz, çamaşır makinelerimiz mevcut. Elektrikler şu anda açık değil. Onun için belki biraz karanlık oldu ama bu banyomuzun içi yine de ben göstermeye çalıştım. Yatak odamız, birinci yatak odamız gayet geniş, rahat. Her yere yakın. Çok merkezi bir konumda tanıtı, tanıtmaya çalıştığım daire. Tabii ki bu yerde başka dairelerimiz de var. Dubleks dairelerimiz de var. dört milyon iki yüz elli pazarlıklı bu dairemizin fiyatı. dört milyon iki yüz elli. Balkona çıkış, çıkan kapımız da mevcut bu yerde. Şimdi salonumuzu ve mutfağımızı tanımaya çalışalım. Spotlar, ledler hepsi mevcut. Ledler biraz daha farklı gösterirdi ama olsun, yine de aydınlık, güzel bir daire tanıtmaya çalışıyorum sizlere. Mutfağımız lake, tamamıyla lake dolaplarımız, böyle bir tezgahımız, bu şekilde bir odamız, laminat yerler ve balkonumuz mevcut.
Didim merkezde. Didim merkezde hastaneye yakın, terminale yakın, okullara yakın, cumartesi pazarına yakın iki artı bir ön cephe bir daire tanıtmaya çalıştım. Bu yerde bizim dubleks dairelerimiz de mevcut. Saygılarımla kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.